Haluk Bey, Murat Saracoğlu, Ercüment ve Onur Bey.
UYB Başkanı.
Mustafa Öztürk.
Kart.
Kutlu olsun. Daha nice bayramlara sağlıkla, sıhhatle inşallah. Şimdi Vali Bey'e, Osman Gazi Belediye Başkanımıza. Pandemi sürecinden dolayı biraz böyle süreç ilgili biraz aksadı. İçerideki bu tip düzenlemelerle, atraksiyonlarla maalesef hep Kadıköy duyarlı. Bizim en son belki Vali Bey bahsetmiştik. Arafat ama problem, yani bizim bu noktada da bunun adını da tam olarak koymamız da lazım yani. Biz falan böyle ekmek arası sucuk bilmem ne falan böyle ama yani tabii Uludağ sadece Bursa'nın değil Türkiye'nin bir değeri, dünyanın bir değeri. Uludağ hem kayak merkezi olması hasebiyle hem teleferiyle hem de doğal alanlarıyla, endemik bitkileriyle kış yaz dört mevsim özellik arz eden bir yer. Tabii prosedürlerden kaynaklanan, yetki çatışmasından kaynaklanan bugüne kadar yaşanmış bazı sıkıntılar vardı. Bunların bertaraf edilmesiyle alakalı da yoğun bir gayretimiz var. Yine bakanlığımızın tavsiyeleri doğrultusunda oluşturulacak alan başkanlığı teşekkülü noktasındaki çalışmalarımızı bugün beraberce bir istişare ettik. Bunun yanında güncel konularla alakalı da ilgili arkadaşlarımıza talimatlar verdik. Sorunların giderilmesiyle alakalı yol, altyapı, kanalizasyon, su ve benzeri konularla alakalı. Tabii biz şuna yürekten inanıyoruz. Bursa çok özellikli bir şehir. Yani UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almamız, tarihi mekanlarımız, doğal mekanlarımız ama Uludağ bunun en özelliklerinden bir tanesi. Uludağ'a hep beraber sahip çıkarak Türkiye'nin zaten bir değeri, rakamları itibariyle baktığınızda bu değeri çok daha kıymetli hale hep birlikte getireceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak bu konuda üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmekten asla kaçınmayacağımızı ben özellikle ifade etmek istiyorum. Ben oradaki işletmeci arkadaşlarımıza, yatırımcılarımıza da çok teşekkür ediyorum duyarlılıkları dolayısıyla. Tabii ki hem GÜMTOP yöneticileri hem TÜRSAB'la ile alakalı yetkilimiz ve beraberinde bizim bünyemizdeki turizmle alakalı paydaşlarımızla beraber inşallah biz Uludağ'ı çok daha iyi standartlara çıkarmak, bütün dünyanın kabul ettiği, geldiği, gittiği, yine teleferiğini kullandığı, Uludağ'da konakladığı, kayak yaptığı rakamları itibariyle de ülke turizmine ciddi katkı sağlayan, destek sağlayan bir unsur haline getirmenin derdi ve heyecanı içerisindeyiz. Ben tüm taraflara teşekkür ediyorum. İnşallah yaptığımız ve yapacağımız toplantıların bundan sonraki süreci daha da geliştireceğine olan inancımı burada bir daha ifade ediyor, saygılar sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş'a Uludağ otelcilerini ve turizmcilerini bir araya getirip bizlerin sorunlarını dinlediği için teşekkür ediyoruz.
Alan Başkanlığı Uludağ için çok büyük bir önem taşımaktadır. Ürünü geliştirmek, korumak, turizmde daha güzel yerlere gelmesini sağlamak adına Alan Başkanlığı'nın buradaki fonksiyonu çok önem arz ediyor. Biz turizmci olarak, otelci olarak, acentacılar olarak bu alan başkanlığı destekliyoruz. Sayın Valimizin liderliğinde ve Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'ın da destekleriyle alan başkanlığının Uludağ'ımıza çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Alan başkanlığı gerçekleştiğinde, bu komite kurulduğunda Uludağ için öncelikle 12 ay turizmin önü açılacağını düşünüyoruz. Oradaki yapılacak olan aktiviteler, Uludağ'ın korunması ile ilgili önlemlerle birlikte 12 ay aktiviteler, Uludağ'ın otellerinin sadece 3 ay değil 12 ay boyunca çalışmasını sağlayacak, atıl kalmasını önleyecek, daha farklı, daha güzel, daha yeni yatırımcıları çekecek ve çok farklı bir şekilde sadece Türkiye değil, bütün bu bölgeye, Orta Doğu dahil, Avrupa dahil çok farklı bir yeri olacağına biz inancımız tam. Tabii dediğim gibi burada sorunların öncelikle Bursa'dan çözülmesi çok büyük önem arz etmektedir. Bugün yatırımcılarımız Ankara'ya gidip gelmekte. Sürekli bununla ilgili her tür sıkıntıyı Ankara'da dile getirmekteler. Ancak alan başkanlığı olduğu süreçte Bursa'yı iyi tanıyan, Uludağ'ı iyi bilen insanlarla birlikte Uludağ'ın çözümlerini çok daha çabuk sonuçlar üreteceğiz.
Bursa'da avama inin, yani vatandaşa inin sorun şunu der.